Feci kaza, karşıya geçmeye çalışan 16 yaşındaki çocuğa iki araç birden çarptı, korkunç anlar kamerada. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz, lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Konya'da akşam saatlerinde meydana gelen feci kazada yolun karşısına geçmeye çalışan 16 yaşındaki bir çocuğa art arda iki otomobilin çarpması sonucu ağır yaralanma yaşandı. Olayın güvenlik kamerası görüntüleri ise yaşanan dehşet anlarını gözler önüne serdi. Kaza Meram ilçesi Karaman Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 16 yaşındaki MDB isimli çocuk yolun karşısına geçmek isterken bir anda koşarak yola fırladı. O esnada seyir halinde olan 42 TH 609 plakalı ticari taksi çocuğa çarptı. Çarpmanın şiddetiyle havaya savrulan çocuk, karşı şeritten gelen ve plakası 42 MB 236 olan başka bir otomobilin de çarpmasıyla ikinci kez yere fırladı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar hemen durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri ağır yaralanan MEB'ye ilk müdahaleyi olay yerinde yaptıktan sonra genci ambulansla Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırdı. Hastanede tedavi altına alınan M.E.B'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kazanın hemen ardından çevredeki bir iş yerine ait güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde MEB'nin bir anda yola doğru koştuğu, ardından ticari taksinin çarpmasıyla metrelerce havaya fırladığı net bir şekilde görülüyor. Hemen arkasından gelen ikinci otomobilin de yere düşen gence çarptığı anlar saniye saniye kaydedildi. Kazayla ilgili olarak her iki sürücünün de ifadesine başvurulurken Meram İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı. Görgü tanıklarının ifadeleri alınırken kazanın oluş şekli ve sürücülerin olaydaki kusur durumları yapılacak inceleme sonrasında netleşecek. Öte yandan kazanın meydana geldiği Karaman Caddesi'nde daha önce de benzer olayların yaşandığını belirten mahalle sakinleri yolda yeterli sayıda yaya geçidinin bulunmadığını ve özellikle akşam saatlerinde araçların yüksek hızla seyrettiğini dile getirerek yetkililerden önlem alınmasını istedi. Kazayla ilgili tahkikat sürerken hastanede yaşam mücadelesi veren MEB'nin sağlık durumuyla ilgili gelişmeler yakından takip ediliyor. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz, videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibralacom haber ihbar hattımız. 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibralacom Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.